Evet, elhamdülillah Ramazan geldi. Elhamdülillah. Çok şükür Rabbimize kavuştuk. Ramazan bu sabah mukabeleler başladı. yirmi dokuz çekiyor bu aya. Herkes otuz hesap ediyor. yirmi dokuz gün oruç tutacağız. yirmi dokuz gün. yirmi dokuz gün olduğu için mukabeleyi bir gün önceden başladı bütün camilerimiz. Ama hamdolsun ki kavuştuk. Ramazan'ın gelmesine sevinmek çok büyük harekettir. Üzülmek çok büyük günahtır ha. Kimisi diyor ki of Ramazan geldi gene diyor, sigara içemeyeceğim diyor. Ramazan geldi diyor, çay içemeyeceğim, yemek yiyemeyeceğim diyor. Bunu söylemek büyük günah. Bazı alimlere göre daha beter ha, aman ha. Ramazan'a sevineceksiniz. Hepiniz maddi imkanınız dahilinde evinize bir tık fazla ikramda bulunun şu bir, ilk birkaç günde. Çocuklarınız sevinsin. Aa Ramazan, evde bir Ramazan farkı görsünler. Niçin? Geçen sene de söyledik. Niçin sokaklar süslenmedi? Ey belediye başkanları! Ey belediye başkanları! Yılbaşı gelince Hristiyan tatilinde, pagan bayramında bütün sokakları, sokak aralarına kadar caddeleri süslüyorsunuz. Hadi Ramazan geldi. Hadi bazıları süslemek istemeyebilir. Alnı secdeli başkanlar niye yapmadı bu işi? Okullar niye süslenmiyor, sınıflar? Her şeyde süslüyorlar, her şeyde bir şey yapıyorlar. Niçin çocuklara Ramazan aşkı verilmiyor? Her şeyin köşesi var okulda, sınıflarda. O yattığımızda görüyoruz. Ya kendimiz de okuduk. otuz kırk sene geçse de okulların durumunu biliyoruz. Aynı, değişen bir şey yok. Her şeyin, her kişinin köşesi var. Niçin bir Ramazan diye bir köşe yok? Haydi Ramazan geldi. Bir haftadır okulları süsleselerdi, sınıfları, çocuklara oruç nedir öğretselerdi, teravih nedir öğretselerdi. Niçin yapılmıyor bunlar? Yapanlar varsa da azınlıkta da olsa var. Hepsine tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Evleri yapıyor anne babalar. Yeni bir adet çıkardılar. Böyle Ramazan süsleri asıyorlar. Efendim çocuklar da meraklanıyor. Benim yeğenler de dayı diyor, e, amca diyor süslüyoruz diyor, senin aldığın süsleri almışız iki üç sene önce. Asıyorlar, anneleri böyle, bacılar asıyor işte. Bir şey Ramazan, çocuklar öyle anlıyor yani bunu. Ki Osmanlı'da da böyleydi. Sokaklar, medreseler, tekkeler, köşe başları süslenirdi. Bak mahyalarımız asıldı camilerimize. Gidin bakın çift minareli camilerde mahyalar ne kadar güzel süslendi. E tamam, sokakları da yapın gari artık ya. Neyden korkuyorsunuz? Kimden ne bekliyorsunuz? Kime şirin görünmek istiyorsunuz? Herifler çatır çatır yılbaşında yapmadıkları amblem, slogan şey kalmıyor. Hiç kimse de bize şirin görünmeye çalışmıyor. Hiç kimse demiyor ki durun bakalım Müslümanlara şirin görünelim de diyen yok. Ama bizimkiler, bizim Müslümanlar biz şirin görünelim diye atmadıkları geriye takla paran ne kalmıyor yani. Yazık. Siz çocuklarınıza Ramazan'ın bir Bayram olduğunu, Ramazan'ın çok önemli bir dönem olduğunu, efendim sadece aç kalınmaması gereken, sadece aç kalınmak değil, bir Ramazan'ın şenlik olduğunu, yerlerde ve göklerde. Beyler, yerlerde ve göklerde şenlik. Allah bütün azapları durduruyor Ramazan'da. Kabir azaplarını durduruyor. Hepsini dindiriyor. Hadis-i şerifler var. Şeytanlar bağlanıyor. E hocam günah işliyoruz biz hala. Şeytanlar bağ, işte onu sen işliyorsun. Hani şeytanla aranda bir bağ yok yani. Nefsin var. Kendi nefsinle işliyorsun. Şeytanın sana bir müdahale yok. Hepsi şimdi zincirlere bu gece bağlanıyor. Akşam ezanıyla Ramazan başlayacak. Bak ne kadar yerlerde ve göklerde bir şenlik. Çocuklarınıza da torunlarınıza da böyle öğretin. Böyle öğretin. Diliyorum artık yetkililerin de aklı başına gelir. Sokaklarımız süslenir, caddelerimiz süslenir. Ramazan olduğunu anlarız. Okullarımız, sınıflarımız süslenir. Efendim, e, diliyorum devlet dairelerinde de artık bu işler göze batacak, göze görünecek kadar bir farkındalık olur. Şu Müslüman topraklarda çoğunluğu Müslüman olan vatandaşlar arasında. Siz ama önce evinizde başlayacaksınız. Bu iş zeminden yükselecek. İslam her zaman böyledir. Resulullah Aleyhisselam'ın evinde başladı. Mekke'yi sardı, Medine'yi kuşattı. Ondan sonra dünyaya İslam nizamını öğretti. Bu iş zeminden başlar. Siz evinizde başlayacaksınız. Sahurlara neşeyle kaldırın ailenizi. Beyler, bu iş sizin işiniz. Öyle uyku mahmurluğu, sert, çay mı koy, ver çayımı, bilmem ne yap. Böyle yaparsan çocuk diyecek ya senin gibi ben. Öyle bu iş. Kaldıracaksın. Hadi aslanım, hadi kızım, hadi hanımım. Haydi sahurumuz geldi, çayı koyacaksın. Hanımın yapsın, sen de yap. Sen de koy çayı. Bir gecede sen hazırlayıver sahuru. Haydi güzellerim, hadi bakalım. Böyle bir eğlence moduyla. Ama böyle kalkıyorsun, ekmeği ısırırken buradan çapak sarkmış böyle. Ulan kalk yarım saat önce bir abdest al, kendine gel, giyin. Don paça çıkma çoluğun çocuğun önüne. Sahur ibadettir. Sahur ibadettir. Giyin, süslen, kokularını sür. İki rekat teheccüd namazı kıl hiçbir şey yapmıyorsan. Ondan sonra böyle huzurla kaldır evladını, aileni. Evin yöneticisi sensin. Allah senden hesap soracak o evin. Böyle bir bayram havasında otuz gün, yirmi dokuz günü, bu sene yirmi dokuz, bayram havasında geçirtin evinize. Bayram havasında geçirtin. Allah'ın affına nasıl anlatın çocuklarınıza anlatabildiğiniz kadar ibadetle geçirin. Bırakın dizi filmleri, maç seyretmeyi Allah aşkına ya. Oturun çocuklarınıza İslam ruhunu aşılayın. Vatan millet aşkını aşılayın. Bırakın bu işleri. Çocuklarınızla ilgilenin, ailenizle ilgilenin. Evet, elhamdülillah Ramazan geldi. Elhamdülillah. Çok şükür Rabbimize kavuştuk. Ramazan bu sabah mukabeleler başladı. yirmi dokuz çekiyor bu aya. Herkes otuz hesap ediyor.
yirmi dokuz gün oruç tutacağız. yirmi dokuz gün. yirmi dokuz gün olduğu için mukabeleyi bir gün önceden başladı bütün camilerimiz. Ama hamdolsun ki kavuştuk. Ramazan'ın gelmesine sevinmek çok büyük harekettir. Üzülmek çok büyük günahtır ha. Kimisi diyor ki of Ramazan geldi gene diyor, sigara içemeyeceğim diyor. Ramazan geldi diyor, çay içemeyeceğim, yemek yiyemeyeceğim diyor. Bunu söylemek büyük günah. Bazı alimlere göre daha beter ha, aman ha. Ramazan'a sevineceksiniz. Hepiniz maddi imkanınız dahilinde evinize bir tık fazla ikramda bulunun şu bir, ilk birkaç günde. Çocuklarınız sevinsin. Aa Ramazan, evde bir Ramazan farkı görsünler. Niçin? Geçen sene de söyledik. Niçin sokaklar süslenmedi? Ey belediye başkanları! Ey belediye başkanları! Yılbaşı gelince Hristiyan tatilinde, pagan bayramında bütün sokakları, sokak aralarına kadar caddeleri süslüyorsunuz. Hadi Ramazan geldi. Hadi bazıları süslemek istemeyebilir. Alnı secdeli başkanlar niye yapmadı bu işi? Okullar niye süslenmiyor, sınıflar? Her şeyde süslüyorlar, her şeyde bir şey yapıyorlar. Niçin çocuklara Ramazan aşkı verilmiyor? Her şeyin köşesi var okulda, sınıflarda. O yattığımızda görüyoruz. Ya kendimiz de okuduk. otuz kırk sene geçse de okulların durumunu biliyoruz. Aynı, değişen bir şey yok. Her şeyin, her kişinin köşesi var. Niçin bir Ramazan diye bir köşe yok? Haydi Ramazan geldi. Bir haftadır okulları süsleselerdi, sınıfları, çocuklara oruç nedir öğretselerdi, teravih nedir öğretselerdi. Niçin yapılmıyor bunlar? Yapanlar varsa da azınlıkta da olsa var. Hepsine tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Evleri yapıyor anne babalar. Yeni bir adet çıkardılar. Böyle Ramazan süsleri asıyorlar. Efendim çocuklar da meraklanıyor. Benim yeğenler de dayı diyor, e, amca diyor süslüyoruz diyor. Senin aldığın süsleri almışız iki üç sene önce. Asıyorlar, anneleri böyle, bacılar asıyor işte. Bir şey Ramazan, çocuklar öyle anlıyor yani bunu. Ki Osmanlı'da da böyleydi. Sokaklar, medreseler, tekkeler, köşe başları süslenirdi. Bak mahyalarımız asıldı camilerimize. Gidin bakın çift minareli camilerde mahyalar ne kadar güzel süslendi. E tamam, sokakları da yapın gari artık ya. Neyden korkuyorsunuz? Kimden ne bekliyorsunuz? Kime şirin görünmek istiyorsunuz? Herifler çatır çatır yılbaşında yapmadıkları amblem, slogan şey kalmıyor. Hiç kimse de bize şirin görünmeye çalışmıyor. Hiç kimse demiyor ki durun bakalım Müslümanlara şirin görünelim de diyen yok. Ama bizimkiler, bizim Müslümanlar biz şirin görünelim diye atmadıkları geriye takla paran ne kalmıyor yani. Yazık. Siz çocuklarınıza Ramazan'ın bir bayram olduğunu, Ramazan'ın çok önemli bir dönem olduğunu, efendim sadece aç kalınmaması gereken, sadece aç kalınmak değil, bir Ramazan'ın şenlik olduğunu yerlerde ve göklerde. Beyler, yerlerde ve göklerde şenlik. Allah bütün azapları durduruyor Ramazan'da.
Kabir azaplarını durduruyor. Hepsini dindiriyor. Hadis-i şerifler var. Şeytanlar bağlanıyor. E hocam günah işliyoruz biz hala. Şeytanlar bağ, işte onu sen işliyorsun. Hani şeytanla aranda bir bağ yok yani. Nefsin var. Kendi nefsinle işliyorsun. Şeytanın sana bir müdahale yok. Hepsi şimdi zincirlere bu gece bağlanıyor. Akşam ezanıyla Ramazan başlayacak. Bak ne kadar yerlerde ve göklerde bir şenlik. Çocuklarınıza da torunlarınıza da böyle öğretin. Böyle öğretin. Diliyorum artık yetkililerin de aklı başına gelir. Sokaklarımız süslenir, caddelerimiz süslenir. Ramazan olduğunu anlarız. Okullarımız, sınıflarımız süslenir. Efendim, e, diliyorum devlet dairelerinde de artık bu işler göze batacak, göze görünecek kadar bir farkındalık olur. Şu Müslüman topraklarda çoğunluğu Müslüman olan vatandaşlar arasında. Siz ama önce evinizde başlayacaksınız. Bu iş zeminden yükselecek. İslam her zaman böyledir. Resulullah Aleyhisselam'ın evinde başladı. Mekke'yi sardı, Medine'yi kuşattı. Ondan sonra dünyaya İslam nizamını öğretti. Bu iş zeminden başlar. Siz evinizde başlayacaksınız. Sahurlara neşeyle kaldırın ailenizi. Beyler, bu iş sizin işiniz. Öyle uyku mahmurluğu, sert, çay mı koy, ver çayımı, bilmem ne yap. Böyle yaparsan çocuk diyecek ya senin gibi ben. Öyle bu iş. Kaldıracaksın. Hadi aslanım, hadi kızım, hadi hanımım. Haydi sahurumuz geldi, çayı koyacaksın. Hanımın yapsın, sen de yap. Sen de koy çayı. Bir gecede sen hazırlayıver sahuru. Haydi güzellerim, hadi bakalım. Böyle bir eğlence moduyla. Ama böyle kalkıyorsun, ekmeği ısırırken buradan çapak sarkmış böyle. Ulan kalk yarım saat önce bir abdest al, kendine gel, giyin. Don paça çıkma çoluğun çocuğun önüne. Sahur ibadettir. Sahur ibadettir. Giyin, süslen, kokularını sür. İki rekat teheccüd namazı kıl hiçbir şey yapmıyorsan. Ondan sonra böyle huzurla kaldır evladını, aileni. Evin yöneticisi sensin. Allah senden hesap soracak o evin. Böyle bir bayram havasında otuz gün, yirmi dokuz günü, bu sene yirmi dokuz, bayram havasında geçirtin evinize. Bayram havasında geçirtin. Allah'ın affına nasıl anlatın çocuklarınıza anlatabildiğiniz kadar ibadetle geçirin. Bırakın dizi filmleri, maç seyretmeyi Allah aşkına ya. Oturun çocuklarınıza İslam ruhunu aşılayın. Vatan millet aşkını aşılayın. Bırakın bu işleri. Çocuklarınızla ilgilenin, ailenizle ilgilenin.